İyiymiş. Çıkmış hastaneden. Hiçbir şey yemedin. Bak soğudu yemeğin. Yemezsen hasta olursun. Sen hasta olursan ben çok üzülürüm, biliyorsun değil mi?
Anne. Sakar teyzeme gidelim mi? Lütfen anne. Sakar teyzem bana çorba yapar. Ben de içerim. Çorba içersem hasta olmam. Sen de üzülmezsin anne.
Tamam bir tanem, gidelim. Sen nasıl istersen. Hadi gel hazırlanalım. Turna? Turna. Turna. Yok bir şey bir tane. Araba sadece, araba.
Hadi hemen Sakar teyzeme gidelim anne.
Gel. Şeker alayım mı sana, ister misin?
Olur.
Hangisini istersin?
Bundan isterim.
Melek iyi yok şey ben. Öyle bir şey söyledim şey. Çay için teşekkür ederim. Parayı aldım ödeyeceğim zaten. Kimsenin borcu kalmaz bende. Aklına bir şey girmesin, tamam mı?
Estağfurullah.
Tamam.
Sakar teyze.
Turna kuşum. Ah kuzum benim.
Çok özledim seni.
Ay ben de seni çok özledim canımın içi. Ay çok üşümüşsün. Geç üşümüşsün. Geç otur. Gel kuzum. Sen de hoş geldin Zeynep.
Turna ısrar edince kıramadım. Misafiriniz varmış, kusura bakmayın.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Geç sen de üşümüşsündür.
Yok.
Turna, karnınız aç mı? Bir şeyler hazırlayayım ben size.
Hani bir tane çorba yapmıştın ya.
Ha, yoğurt çorbası yapmıştım.
Onu yapmak zor mu?
Yok canım, ne zoru. Ya zor olsa da ben senin için kazanları kaynatırım kuzum benim. Ay dur ben yapacağım. <laughs> Ben aşağıdaki mutfakta yapacağım. İsterseniz benimle birlikte gelin. Ha?
Yok, iyi böyle.
Tamam. Bir şey olursa ben aşağıdaki mutfaktayım.
Sen Sakar teyzemin annesi misin? Niye konuşmuyorsun? Üzgün müsün?
Ay, turnamın çorbası da hazır. Gel kızım.
Teşekkür ederim Sakar teyze.
Afiyet olsun kızım.
Sen de yemek ister misin? Keşke biraz daha kalsaydık anne.
Şimdi gidelim. Sonra tekrar geliriz.
Tabii gelin. Ben turnamı çok özlerim.
Bize de gel.
Gelirim.
Çorba için çok teşekkürler Sakar teyze. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Uy, afiyet olsun. Kuzum. Of. Oh, bak buraya kalanı koydum. İstediğin zaman annene söyle, o ısıtır sana. Tamam mı canım?
Görüşürüz sessiz teyze.
Güle güle.
Haberleşiriz o zaman.
Aa, tamam, ben seni arayacağım.
Hadi tut elini.
Biraz çorba doldurayım mı? Tamam.
Turna. Gel buraya. Gel bir tanem. Gel bir tanem. Korkma bak yanındayım ben. Yanındayım. Ay özür dilerim ya. Çatalı düşürdüm ben yanlışlıkla, özür dilerim. Bakayım sana.
Daha iyi misin? Sen bunu kullan. Hı? Yiyelim mi biraz? Hangisinden istersin? Hadi sen devam et. Ben kapıyı açıp geliyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gel geç. O ne?
Turnaya su kaplumbağası aldık. Belki hoşuna gider biraz oyalanır diye düşündüm.
Çok iyi düşünmüşsünüz. Teşekkür ederiz.
Biraz daha iyi mi?
Sakar teyzesine gitmek istedi. Orada daha iyiydi ama işte.
Canım ya. Kolay mı tabii, neler yaşadı çocuk. Nerede?
İçeride.
Tamam.
Geçin.
Bu benim mi şimdi?
Senin tabii ya. Hadi isim verelim ona. Ne olsun sen seç.
Bilmem.
Bu biraz tombik mi ne? Çok yemek yemiş galiba. Tombik olsun mu ismi? Ne dersin?
Tombik olabilir mi anne?
Olsun tabii.
Tombik. Tombik.
Bak renkli taşlarımız da var.
Tamam, koyalım.
Palmiyemiz de çok güzel. Sen koymak ister misin?
Olur, şunları da koyalım. Nerede bunun yeri? Ha, şuradaymış.
Evet. Hah, çok güzel oldu bak.
Çok güzel.
Suyunu da getirdim.
Ah, olur.
Dökelim mi biraz?
Dök dök dök. Biraz derin olsun ki rahat yüzsün hayvancık.
Merhaba.
Merhaba. Size haberlerim var. Telefonda söylemek istemedim.
Buyurun geçin.
Aslında fazla kalmayacağım. Şule birinden şikayetçi olmuş. Ama ellerinde fazla bir şey yok. Neyse ki tanıdığım bir komiser bakıyor dosyaya. İletişim halindeyim.
Turna ile ilgili ne biliyorlar peki?
Şule kayıp olduğunu söylemiş. Her yerde arıyor polisler. Siz ne yaptınız?
Ben Turna'yı da alıp yurt dışına gideceğim.
Nasıl yani? Turna'nın pasaportu ne olacak?
Bu işi halledecek birilerini arıyordum. Gönül Hanım yardım edebileceğini söyledi.
Aranız düzeldi demek. Sevindim. Ne zaman gitmeyi planlıyorsunuz? Ne zaman hazır olacakmış pasaport?
Bir iki güne hazır olur dediler.
Doğrusu sizin adınıza sevindim. Ama gitmenize sevindiğimi söyleyemem.
Çok sağ olun. Çok yardımcı oldunuz bize.
Benim yapamadığımı yapıyorsunuz. Cesaretinize hayranım.
Ne güzel parlıyor değil mi yıldızlar?
Hı hı. Anne,
Hı.
gerçek yıldızlar çok mu uzak?
Evet bir tanem. Çok uzaklar. Yakında biz de uzaklara gideceğiz.
Göçmen kuşlar gibi mi? Onlar da uzağa gidiyorlar da.
Evet bir tanem. Göçmen kuşlar gibi. Biz de çok uzaklara gideceğiz. Kendimize yeni bir yuva kuracağız. Sen her gün okula gideceksin. Diğer çocuklar gibi. Arkadaşların olacak. Çok mutlu olacaksın bir tanem. Söz veriyorum. Bunun için elimden geleni yapacağım. Hadi bakalım, tatlı uykular. Kitap okuyayım mı sana uyumadan önce?
Hı hı.
Ver bakalım. Aç bakalım nerede kalmıştık.
Heh, burada.
Her geçen gün Küçük Prens'in gezegeni ortadan ayrılışı, yaptığı yolculuk üstüne yeni yeni şeyler öğreniyor. Efendim Duru'cum.
Abla acil durum. Turnayı sakla hemen. Sana geliyordum, annem beraber gidelim dedi. Haberin olsun yani, birlikte geliyoruz.
Tamam Duru'cum, sakin ol. Endişelenecek bir şey yok. Bekliyoruz.
Tamam. Tamam ablacığım, görüşürüz.
Görüşürüz.
Cahide Hanım, şoförü bulamadım.
Aa, nereye gitti? Bahçeye baktın mı?
Baktım yok.
Anneciğim ben sana söylemeyi unuttum ya. Gökhan arabayı servise götürdü.
Benim niye haberim yok bundan?
Çünkü sen duştaydın. Ben sana söyledim ama duymamışsın herhalde.
Ben arayayım şunu.
Anne her söylediğimi böyle kontrol mü edeceksin? Ben şimdi kendime bir taksi çağırıyorum. Size de çağırayım, tamam?
İyi tamam.
Alo.
Bir tanem. Al bakalım sütün. Nasıl gidiyor?
Neredeyse bitti.
Evet, görüyorum. Anneannenle teyzen gelecekti. Hoş geldin anne.
Hiç hoş gelmedim Zeynep. Biraz konuşmamız lazım. Merhaba Turnacığım. Nasılsın?
İyiyim.
Turnacığım biz bunları içeride devam edelim. Olur mu? Hadi gel.
Bir tanem. Benim Sakar teyzenle ufak bir işim var. Ben gelene kadar teyzenle kalırsın değil mi?
Çabuk dön ama.
Tamam, çabuk döneceğim. Hani dün akşam konuştuk ya, onun için gidiyorum. Canımsın benim, canım.
Canımsın benim canım.
En ufak bir sıkıntıda beni ara, olur mu?
Olur ablacığım. Teyzeciğim biz de yapbozunu bitirelim sonra Tombi'yi besleyelim mi?
Olur.
Dur sütünü almayı unuttum.
Anne. Bak. Güzel olmuş mu?
Evet, çok güzel olmuş.
Bak burada ikimizi çizdim. Burada çiçekler çizdim. Burada şey çizdim işte. Duman çizdim. Burada da ev çizdim.
Çok güzel olmuş. Biz de mavi saçlı çizmişsin. Açık mavi.
Ben de gideyim artık.
Kalkıyor musun Ali abi?
Evet.
Ben geçireyim o zaman seni.
Gel bakalım.
Şimdi bu bitti mi acaba? Daha devam edecek misin? Hı?
Bilmiyorum.
Başka çizecek misin bir şeyler?
Belki güneş çizebilirim.
Gideceğimiz yerde hava hep sıcak olacak. Güneş sıcacık ısıtacak bizi. Her yerde çiçekler.
Papatyalarda mı?
Papatyalarda. Saçına taç yapacağım papatyalarda.
Ben de seninkini anne. Bence sana çok yakışacak papatyalar.
Hayır. Sana daha çok yakışır.
Hayır, sana daha çok yakışır.
Hayır sana.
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 Ya sana.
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 Şuradan buradan.
Alo Ali Bey.
Zeynep Hanım, konuşmamız lazım.
Ne oldu, dinliyorum.
Telefonda olmaz. Buluşmamız gerek.
Ben anneme geldim şimdi. Bir iki saate dönerim eve. Geçerken sizi arayayım mı? Uğrarsınız.
Peki tamam. Ben uğrarım yanınıza.
Tamam, görüşürüz.
Abla, Ali abi ne dedi? Kötü bir şey yok ya.
Yok bir şey. Hadi.
Ben açarım.
Abla, hoş geldiniz.
Anne, ablamlar geldi.
Biz geldik.
Asiye, Turna'yı yukarı çıkarır mısın? Ona sevdiği bir çizgi film kanalı aç.
Tamam. Gel Turnacığım.
Gelsene. Kızım sen ne yapıyorsun? Ben sana ne diyorum, sen ne yapıyorsun? Sen benim sinirimi zıplatmak mı istiyorsun? Bu çocuğu annesine geri götür demedim mi ben sana?
Anne dedin ama ben bunu yapamam. O benim kızım ve yeri de benim yanım.
Hassasiyetini anlamadığımı mı sanıyorsun Zeynep? Ama gerçek şu ki onun annesi...
Bak kızım. Önce çocuğu kaçırdın. Sonra adamlara para vermeye kalktın. Sonra da gidip silahlarının patladığı bir ortamda çocuğu kurtarmaya çalışıyorsun. Zeynep ya sana bir şey olsaydı ben ne yapardım?
Anne lütfen, Turna'ya bir şey olsaydı ben ne yapardım?
Niyetinin ne kadar iyi olduğunu biliyorum. Ama yanlış yapıyorsun. Sonunda hapse düşeceksin. Bunu sana tekrar tekrar söyledim. Ne olur izin ver de sana yardım edeyim Zeynep. Bak sağlıklı düşünemiyorsun.
Anne lütfen.
Gözünü o kadar kararttın ki kendinle birlikte kardeşlerini de felakete sürüklüyorsun. Farkında değilsin. Gel vazgeç şu işten. Bir anne olarak yalvarıyorum sana. Senin üstünde birazcık emeğin varsa vazgeç.
Gerçekten en son istediğim şey seni üzmek. Ama yapamam, sana daha önce söyledim. Ben öyle bir kere tuttuktan sonra bir daha asla bırakamam dedim sana. O benim kızım. Ben onu karnımda değil, kalbimde büyüttüm. Anlıyorsun değil mi?
Çok iyi anlıyorum. Seni benden daha iyi hiç kimse anlayamaz. Ama yasa dışı bir şey yapıyorsun. Polis mahkeme kapına dayandığı zaman ne yapacaksın Zeynep? Sonunu hiç düşünmüyor musun?
Düşündüm anne, her şeyi düşündüm. Kızımı da alıp yurt dışına gideceğim.
Onun bir annesi var Zeynep.
Benim de vardı.
Aynı şey değil. Ona ne kaçırarak ne de para ödeyerek sahip olabilirsin.
Sen benim için para ödemedin mi? Annem, kızımdan asla vazgeçmeyeceğim. Tıpkı senin benden vazgeçmediğin gibi.
Vazgeçtim. Senden vazgeçtim Zeynep.
Abla. Abla hayır. İmzalamayacaksın bunu.
Duru lütfen.
Anne bunu ablama nasıl yaparsın?
İnsanın sevdikleri için bazen onlardan vazgeçmesi gerekir. Doğru olan budur. Ben ailemizi korumak için ablanızdan vazgeçtim.
Turna hadi.
Nasıl ya? Şimdi bunu imzaladığı için ablam senin çocuğun olmaktan çıkacak mı? Bana bunu mu söylüyorsun anne? Mümkün olabilir mi böyle bir şey?
Çok teşekkür ederim. Annem olduğun için. Sen bir çocuğun sahip olabileceği en iyi annesin. Teşekkür ederim. Hoşça kal anne.
Abla.
Kızlar lütfen. İkinizi de çok seviyorum. Tamam. Annemin de üstüne fazla gitmeyin, o haklı.
Abla niye öyle söylüyorsun ki bir daha hiç görüşmeyecekmişiz gibi?
Turna hadi.
Abla.
Turna.
Buyurun.
İyi akşamlar. Ben komiser Sinan Demir. Zeynep Güneş'le görüşebilir miyim?